Duvarda başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oda vlogu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Kapıya bir geçelim. Evet. Odaya ilk girdiğimizde bizi bu sandalye karşılıyor. Bu kardeşimin sandalyesi. Benim şarj aletim var. Şurada bakıyoruz. Çok bir şey yok burada. Burada kardeşimin masası. Burada çikolata var. Evet. Bizim masa her zamanki masa. Arkadaşlar siz, <clears throat> bu monitör burada. Klavye falan burada ama aslında gerçekte olan bildiğin dizüstü bilgisayar. Yani masaüstü bilgisayar değil. Ben bunu masaüstü kullanmayı daha çok seviyorum. Hem ekran büyük. Ekran farkı var hem. Hem de daha rahat oluyor benim için böyle. Neyse. Evet, burada benim yatağım var. Şurada gördüğünüz kırmızı şey benim resim çantam. Resim çantasını biliyorsunuzdur. Bu da benim kardeşimin yatağı. Kardeşimin yatağının üstünde kardeşimin çantası, benim çantam. Bu neden burada? Sandalye. Kardeşimin kar küresi. Hava makinesi. Bu arkadaşlar <laughs> geçen gün ben kıyafet getirmiştim oraya. Şundan çıktı. Bir dakika. Işık çok kötü gözüküyor. Bir dakika. Şunun ışığını azaltalım. Bu şöyle aslında ama bekle ya, çok düştü. Biraz yükseltelim aynen. Çok düşürdüm. Aslında bu böyle. Normalde bu böyle ama kırıldığı için, evet, kırıldığı için olmuyor. Şurasından kırıldığı için, aa, parçası da orada hatta. Şunun ışığını bir ortalayalım. Parçası orada gözüküyor. Neyse, bunu geri yerine koyalım. Burada ayna var. Yine biz varız. Burada çantalar var. Böyle arkadaşlar. Kısaca odam. Burayı göstereyim mi? Bakın göstereyim. Eh. Hadi göstermeyeyim, boş ver. Şurayı göstereyim. Çok bir şey yok aslında. <laughs> Ya.
En son ne zaman aldığını aldım hatırlamadığım oyuncak silah. Kapıyı açıp geldim. Neyse burayı kapatalım. En son <clears throat> burayı galiba burayı tanıtıyordum. Çok bir şey yok. Masanın altını göstereyim. Burada oyun falan var. Babamın eşyaları var. <sighs> Öyle arkadaşlar. Bu benim çakma PlayStation kolum. Her şey cennet gibi çalışan. Beni E T S ikide yıldıran, aslında yıldırmayan diyecektim ama çok duyuyor ya da ben ayarlayamıyorum. Ayarını yapmadım çünkü hiç ayarıyla oynamıyorum. Çantaları şuraya koyalım. Buraya koymuş gelmiş kardeşim dün ya. Dün cuma. Gelmiş çantayı atmış gitmiş. Oyun oynuyordu herhalde en son. Neyse arkadaşlar eşyalarımı tanıtayım. Bunu kullananlarınız vardır aranızda. Bu <clears throat> kilogramı yükseltilebilen bilek çalıştırma aleti arkadaşlar. Bunda e, beş kilodan altmış kiloya kadar çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. beş kilodan altmış kiloya kadar çıkabiliyor. Şuradan ayar var. Şöyle döndürüyorsunuz. Şu yayı geri yayı <clears throat> sıkıyor. Böyle arkadaşlar. Şurada <laughs> kandil simidi var. Suluk, monitör. Neyse arkadaşlar, böyle odam. Daha ne göstereyim ha? Siberay var burada. Klavyem. Birazcık A S M R yapayım size. Bekle. Heh, şöyle. Biraz da mouse A S M R'si yapalım. Neyse yeter bu kadar A S M R. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.